Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından hepinize tekrar merhaba. Kişisel gelişim bence iyi yaşamın olmazsa olmazlarından bir tanesi. O yüzden de kişisel gelişimle ilgili hem kendimin hem de 8 haftada değişim programındaki katılımcılarımızın çok faydalandığı çok önemli bir üstadla birkaç video çekmek istedim bugün. Kendisi zarafet uzmanı, kendisi etkili iletişim, görgü kuralları uzmanı. Hem şirketlere hem bireylere de günümüzde bu kaybolan değerlerle ilgili eğitimler veriyor. Sevgili Gökhan Dumanlı ile beraberiz, zarafet uzmanı.
Aynen öyle.
Öncelikle teşekkür ederiz bizi ağırladığın için Gökhan'cığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sana birkaç tane sorumuz olacak, konu başlıklarımız olacak.
Tabii. Memnuniyetle.
Bunlardan ilki şu aslında, beden dili. Son yıllarda öne çıkan bir şey biliyoruz.
Çok.
Psikolojinin gelişmesiyle beraber beden dili nedir, ne işe yarar ve etkili beden dili nasıl olmalı?
Harika. Beden dili gerçekten önemli konulardan biri. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki etkili bir iletişimde %60 öneme sahip. İkinci sırada ses tonu var %30 ve son sırada da %10 kullandığımız kelimeler var. Yani ne söylediğimizden daha çok nasıl söylediğimiz büyük önem taşıyor. Bu noktada da işte beden dili dediğimiz jest ve mimikler devreye giriyor. Hemen şu yanlışı ben bu noktada düzeltmek istiyorum. Genelde beden dilimi kullanıyorum ya da kullanmıyorum ben gibi ifadeler var. Böyle bir ifade yok. Çünkü beden dilini hepimiz kullanıyoruz. Beden dilini bilinçli kullanmak ya da bilinçsiz kullanmak diyebiliriz ancak buna. Bilinçli kullandığımızda da tüm ikili görüşmelerimizi başarıyla sonuçlandırabiliriz. En önemli etkisi bu beden dilinin.
Sanıyorum şöyle bir şey var, bedenlerini insanlar biraz daha günlük hayatta kullanmayı bilinçli olarak tercih ettikleri bazı davranışlar oluyorlar zannediyorlar. Ama hepimiz zannediyoruz ki bu Oval Office skandalından sonra Clinton'ın yalan söylediği bile burnunu karıştırmasından çıktı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Beden dili nedir tam olarak söyler misin?
Beden dili tarihten bugüne insan davranışlarının gözlemlenerek verdiği mesajların bilinçaltına etkisi, karşıya yansıması olarak ifade edebiliriz aslında. Dolayısıyla da biz ikili iletişim süreçlerinde aslında elimizi kolumuzu kullanma şeklimiz. Mesela hep sorulur, kolumu kapattığımda iletişime kapalı mıyım diye. Tek bir mesajdan yola çıkmıyoruz. Yani sadece kolumu kapattığımda iletişime kapalıyım diyemeyiz aslında. O mesajı veren ikinci ve üçüncü hareketi ararız o kişide. Mesela aynı zamanda bacak bacak üstüne de atmışsa şu şekilde bir duruş aslında tam bir kapalılıktır. Bunun gibi. O yüzden de beden dilinde mesajlar çok önemli. Direkt karşı tarafın bilinçaltına etki ediyor ve siz hiç fark etmeden karşı tarafın sizden hoşlanmasına ya da hoşlanmamasına etki edebilirsiniz beden dilinizi kullandığınızda. Az önce sizin verdiğiniz örnekler gibi burnun kaşınması, yalan söylerken gözlerin yukarı ya da aşağı bakması gibi ya da oturduğunuzda mesela omuzlarımız düşük olduğunda bu bizi pasif ve etkisiz gösterir. Şu ellerin çukura düşmesi yine aynı şekilde ama dik durduğumuzda daha özgüvenli dururuz ve daha pozitif düşünceler üretiriz ve bu karşı tarafa aynen bu şekilde geçer. Konuşurken yine avuç içlerimin karşıyı gösteriyor olması karşı tarafın bilinçaltına Anlattığım konuya hakimim ve sizden gelebilecek her türlü soru, görüş ve öneriye açığım mesajı verir. Bu da çok önemlidir ikili iletişimde. Bununla beraber yine baktığımızda aramızdaki mesafe çok önemlidir. Biz buna beden dilinde iletişim mesafesi diyoruz ve tam bir kol, evet, tam bir, evet, kol mesafesi diyorum ben buna.
75 santim. Tam olması gereken.
Biraz daha size yaklaştığımda ya da beden dilimi kullanıyorum ama mesela alan küçük, çok büyük hareketlerle kullandığımda bu sefer karşı tarafın özel alanına girdiği için yine olumsuz bir etki yaratıyorum.
Tabii bu ilk kez tanışanlara için. Ya onu da söylemek lazım.
Evet, ilk intibada.
Resmi ortamlarda, resmi kişilerle ama arkadaşımız, dostumuz tanışıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Aynı şey değil. Peki ben ikili ilişkiler dışında toplum mesela ilk genel intiba ile ilgili de bir şey sormak istiyorum sana.
Değil. Evet.
Girdik diyelim ki genelde de öyle olur zaten. Yani beden diliyle toplumu nasıl etkileyebiliriz?
Harika. İlk intiba çok önemlidir. Hep onu söylüyoruz. Hatta ilk intiba son intiba derler. Ancak ben derim ki ilk intibada eğer olumsuz bir etki uyandırdıysanız karşı tarafta bunu olumluya çevirmenin tek yolu zarafet ve görgü kurallarını kullanma şeklinizle hemen artıya dönüşebilir. O yüzden de o ilk intibada bir kere kişisel mesafeye dikkat etsinler. Bu çok önemli.
Benim gibi çok fazla toplumun önünde olan insanları daha çok etkilemek isteyen insanların beden dili nasıl olmalı ya da farkında olmadan kullandığımız negatif beden dili hareketleri nelerdir? Hemen onları da söyleyelim.
Harika. Bir kere yürüyüşten başlıyor aslında. Ben beden dilini anlatırken yürüyüşten başlıyoruz. Yürürken de bir kere o dik durmak çok önemli. Karnın içeri çekiliyor olması dik durmamı sağlar. Bu çok önemli. Yürürken kolların hafif salınıyor olması önemli insan mesajını destekler. Çok önemli. Aynı şekilde hızda. Ne çok yavaş yürümek lazım ne de çok hızlı. Onun dozunu iyi ayarlamak lazım. Konuşurken her zaman yüz yere paralel olmalı. Asla şu şekilde bir konuşma tarzı yeteri kadar etkili olmaz. Ama şu çok da değil, bu bambaşka bir şeye dönüyor.
Aynen.
Şu hafif paralellik çok daha etkili bir intiba oluşturmaya vesile olur karşı tarafta.
Gülüyorum, neden biliyor musun?
<laughs>
Çünkü şu yaptığın bana şu anda son yıllar, günlerde gündemimizi de, dünyaca gündemimizi çok meşgul eden bir negatif lideri çağrıştırıyor.
Evet.
Kim? Donald Trump.
Donald Trump.
Gerçekten şöyle yani.
<laughs> Evet.
Ve o neyi çağrıştırıyor?
Evet.
Mesela kafayı öyle dikmek nasıl bir intiba uyandırıyor karşıda?
Kimseyi dinlemem. Burada söz sahibi sadece benim. Ben ne dersem o olur. Son kararı her zaman ben veririm. Ben bir numarayım. Benden sonrakilerin sıralamada hiçbir yeri yok intibası verir.
Negatif değil aslında. Bunu pozitife de çeviririz. Biz burada tabii Trump'tan bahsetmiyoruz. Aslında onu kullanabileceğimiz yerler de olabilir.
Evet var.
Neler mesela onlar Gökhan'cığım?
Şimdi tabii ki yaptığımız işi anlatırken, kendimizi sunarken de onu dozunda kullandığımızda biraz da profesyonel kimliğimize de ve o işin uzmanı olduğumuza dair o kimliğimizi de kuvvetlendirebilir. O yüzden yine özellikle o ilk görüşmelerde, resmi görüşmelerde kendinizi ifade etmeniz gerektiği noktalarda bunu biraz kullanmaları gerekiyor. Dediğiniz gibi biz şimdi Trump'tan girdik, biraz negatif algısı oldu ama aynı zamanda bunu pozitif tarafı da var. Tıpkı ego gibi. Ego da çok Dozu kaçarsa tehlikeli ama her zaman biraz egoda olmalı ki kendimizi sunduğumuzda, kendimizi ifade ediş şekillerimizdeki o gücün karşı tarafa bilinçaltına etkisi ulaşsın diye.
Aynen öyle. Tabii bunu dikkatli de kullanmak lazım. Mesela bir iş görüşmesine gidiyoruz.
Evet.
Orada herhalde patronumuz pozisyonundaki adama sürekli kafamızı kaldırsak o da çok fazla patronize etmek olur.
Kesinlikle.
Karşı tarafın egosu incinir ve bu sefer negatif olabilir, değil mi?
Aynen öyle. O yüzden doz çok önemli bir kelimedir. Ben eğitimlerimde hep doz derim.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyin dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Ancak o doz doğru verildiğinde tıpkı ilaç gibi düşünsünler izleyicilerimiz, etkisi olacaktır. Biraz da ben aynalamaya da çok inanırım. Mesela karşı tarafla beraber bir görüşme sırasında biraz onun oturduğu pozisyona yakın pozisyonlarda oturmak, onun kullandığı beden diline uygun beden dili hareketleri kullanmak kişinin sizi kendisine yakın görmesini sağlar. O yüzden de o görüşmeden daha artıyla çıkarsınız. Bu tıpkı bir iş yemeğinde de öyledir. Mesela bir iş yemeğine, restorana gittiklerinde patates mutlaka çatalla yenmelidir. Ancak baktınız ki restoranda karşınızdaki kişi eliyle yemeği tercih etti. Siz de o noktada elinizle yiyebilirsiniz. Çok önemli bir tüyodur iş yemekleri için bu. Buna da business etiket deniyor dünyada. Etiket kurallarının içerisinde anlatılan bir konu. Bunlar da aynalama etkisidir. O yüzden de bu noktalarda kullanmaları büyük avantaj sağlar. Yine beden diliyle doğru orantılı olarak göz temasının kurulması çok önemlidir. Uzun soluklu ikili iletişimlerde T bölgesi dediğimiz kaş ortası, burun üstü noktaya odaklanmak, eğer çok uzun süren bir görüşmesi direkt göz teması yorar ama bir süre sonra o noktaya bakmak her iki tarafı da rahatlatacaktır. Buna da dikkat etsinler. Etkili dinlemede de karşı tarafı etkili dinlerken hafif öne doğru gelmek, kafanın hafif yana düşmesi karşı tarafı etkiyle dinlediğinizi gösterir. Bir de onun anlattıklarına siz onun anlattığı kelimelerden yola çıkarak bir soru sorarsanız, yani beden dilinin çok önemli olduğunu düşünüyorsunuz, öyle mi dediğinizde karşı tarafın aslında kullandığı ifadeyi ona geri sunduğunuzda inanılmaz bir anlaşılmışlık hissi yaratacaksınız ki ben bunu özellikle müşteri ilişkilerinde, sinirli kişilerle olan görüşmelerde söylüyorum. Bir de tabii mutlaka ismi kullanmak. İsim kullanmak demek her zaman karşı tarafın sen benim için önemlisin ve değerlisin mesajı verir. Özellikle de ilk defa tanıştığımız insanlarla, işte Ayşe Hanım diye yeni tanıştıysak benim konuşmalarımın arasına mutlaka isminizi ve sonuna bey ya da hanım ünvanlarını sıkıştırmam karşı tarafın kendisini özel ve önemli hissetmesini sağlar. Hep de şunu söylüyorum, yeni tanıştığınız insanlara da mutlaka isim ve soy isimle kendinizi tanıtın.
Hı hı.
Ben Gökhan Dumanlı dediğinizde ya da ben Ayşe Tolga dediğimizde karşı tarafa direkt şu mesajı vermiş oluyoruz: bana siz deyiniz.
Hı hı.
Direkt ben Gökhan diye girdiğinizde ya da işte kişi direkt ismiyle kendini tanıttığında bana sen diyebilirsin mesajı vermiş olur karşı tarafa. O yüzden bu da küçük bir tüyo olarak akıllarında kalsın izleyicilerimizin.
Beden diliyle ilgili harika şeyler öğrendik. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Şahane. Ben teşekkür ederim.
Birkaç tane daha videomuz olacak. Takipte kalın.